Şelaleli olan yer mi acaba?
Dağ başına mı geldik? Bu ne ya? Hanımlar sanki içeriden bir müzik sesi geliyor gibi ama.
Bayağı bir günlük olmuş. Şelalenin dibine gidip de böyle bir tasla su alıp içmeye benziyor yani bu.
Kavanozlaması zor mu geldi? Bütün çeşitleri yaptırmışsın.
Ve dedi çorabını kaynanasına katlatan gelin.
Ben burada karalara bağladım. Bunlar pazardan alınmış hem toplanmış. Kınalığının burada ne işi var?
Kusura bakmayın, ekran önünde ağlamak istemezdim. Yağlama şovuma geçmek istiyorum.
Görümcen çeyizini az ve yetersiz bulduğunu kayınvalidene söylerken duysan ne yaparsın? Yani arkandan konuşuyorlar.
Ablam öyle bir şey yapmaz der.
Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.